Evet sayın Kağan Tekno takipçileri, ben Kaan Turgut. Bugün sizlerle Peugeot 308 1.6 dizel Allure'u inceleyeceğiz. Eğer hala kanalıma abone olmasanız abone olmanızı, videomu beğenseniz like atmayı unutmayınız diyerekten bugünkü test konumuza bakalım. Bugünkü test konumuz Peugeot'un 308 modeli ve ayrıca Allure paketiyle 2015 model ve lav kırmızı rengiyle karşımıza geçiyor. Lafı uzatmadan şimdi aracımızın ön tarafıyla başlayalım. Ön tarafta görmüş olduğunuz üzere full led farlarımız yer alıyor. Gündüz ledlerimiz ve normal uzun kısa farlarımız hem led, görmüş olduğunuz üzere mercek özelliğine de sahip. Sinyallerimiz köşelerde, sis farlarımızın üzerinde ama bunlar halojen. Ön tarafa geldiğimizde ortada bize aslan logomuz, altında bir Peugeot yazımız, krom çerçevede ön ızgaramızı görüyoruz. Yan tarafa doğru geldiğimizde aslında bu 308'in tasarımı çok şık bence. Yani hem dinamik duruyor hem de bir yandan da böyle ağırbaşlı olmayı becerebilen, hani gerçekten Peugeot'un o dönemlerdeki güzel tasarımlarından birisi ki zaten içeride de bazı tasarım detayları var. Bu tasarım detaylarını gerçekten ben çok beğeniyorum. Şu şekilde jantları çok dikkat çekici. Jantlarına inelim. Jantlarımız 225 40 R18 ebatında ve görmüş olduğunuz gibi oldukça şık bir tasarım var. Yani arabanın gerçekten aurasını bu jantlar tamamen tamamlıyor. Ön park sensörlerimizin de köşelere kadar olduğunu da söyleyelim. Görmüş olduğunuz gibi köşelerde de park sensörü bulunuyor. Krom çerçeveler, krom kapı kolu üstleri, aynı sinyallerimiz aynada. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten tasarımı bütünleşik ve şık bir otomobil. Bu konuda gerçekten beğeniyorum ben 308'i. Depo kapağımız sağ tarafta. Bu araçta cam tavan opsiyonumuz da bulunuyor. Bunu içeriden bakacağız. Gerçekten arabanın içini çok ferahlatmış ve köpek balığı olmasa da kısacık bir antenimiz bulunuyor. Gelelim arka tarafa. Arka tarafta bizi stoplarımız gayet güzel tasarlanmış. Aslan pençesi tasarımını burada da görüyoruz. Peugeot'un imza. Ortada Peugeot logomuz, solda 308, sağda da BlueHDI yani motor özelliklerimizin anlatıldığı bir ibare bulunuyor. Arka park sensörleri de gayet güzel gizlenmiş. Şimdi gelin sizlere bagajına bakalım. Şurada görmüş olduğunuz tuşa basarak açılıyor veya anahtara basmanız gerekiyor. Tabii şu an araba kilitli. Basalım şöyle, bagajımızı bir uyandıralım. Ve bagajımız karşımıza geliyor. Bagaj hacmini yukarı köşeye yazarım. Şu şekilde bagajı bir görsel inceleyelim. İlk dikkatimi çeken yan taraflarda kullanılan malzemelerin kumaş olması ve bu kumaşın da kaliteli olması, bu hoşuma gitti. Herhangi bir şekilde tıkırtı ve çizilmeleri önler. Sağ tarafta bir adet halojen lamba, sol tarafta herhangi bir lamba yok ve herhangi bir poşet askılı da yok bu bagajda. Keşke bunları Peugeot ufak tefek ekleseymiş. Fransızlar genellikle böyle detayları sever ama Peugeot 308'de bu detaylar atlanmış. Görmüş olduğunuz gibi tam katlanmayan tarz kamp sandalyeleri yerleştirildiğinde size halen şu kadar bir alan kalıyor. Bagaj olarak aslında güzel kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Panzotumuz burada. Panzotumuzun karşılıkları burada. Şu görmüş olduğunuz kısımdan çıkartıp oradan da çıkardığınızda bunu alıp götürebiliyorsunuz. Bagaj zeminimizin altında da stepnemizin bulunduğunu söyleyelim. Kullanmış oldukları malzemenin herhangi bir tutma çekme aparatı yok. Sadece aşağıya doğru bir tane halatı var böyle ip gibi. Onu birazcık beğenemedim ama onun dışında gayet güzel olduğunu söyleyelim bu bagaj alanında. İki tarafta da tutamağımız var. Gayet rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz ve bu arabada güzel bir detay daha var. Şurada görmüş olduğunuz sağdaki tuş sayesinde bagaj kapağınızı örttüğünüzde, şu şekilde bagaj kapağımızı tamamen kapandığından emin olduğunuzda anahtarı cebinize çıkarmanıza gerek yok. Oradaki tuşa bastığınızda şu şekilde göstereyim.
Görmüş olduğunuz üzere aracımızın kapıları kilitleniyor. Ve ayrıca unutmadan söyleyelim, bu arabada katlanır ayna fonksiyonu da var. Aracınızı kilitlediğinizde aynalarınız katlanır. Aracınızı açtığınızda aynalarınız tekrardan açılır. Şimdi tekrardan şöyle ön tarafa doğru geçelim. Yani ben bu arabanın gerçekten tasarım, yani bu arabanın daha doğrusu genel olarak Peugeot modellerinin her zaman tasarımsal bir iddiası olur. Yani Fransızlar bu konuda Peugeot'u tasarım öğesiyle ön plana çıkarmayı seviyorlar ki bu araçta 2015'i düşündüğünüzde gayet güzel bir tasarım olan bir otomobil. Şimdi gelin bu arabanın kalbinde yatan 1.6 dizel üniteyi bir inceleyelim. Araçtaki anahtarsız giriş çıkış sistemi Renault'lardaki gibi değil. Sizin bir şeye dokunmanız gerekiyor. Anahtar cebimde, kapı kolundaki tuşa dokunduğunuzda otomatik bir şekilde kapınız açılıyor. Ki zaten bunu tutarken her şekilde buraya parmağınız değdiğinden bu da çok büyük bir zahmet değil. Şurada görmüş olduğunuz koldan kaputumuzu açabiliyoruz. İşte karşınızda 1.6 BlueHDI dizel ünite. Bu ünite 120 beygir güç ve 300 Nm tork sunuyor. 4 silindirli dizel bir ünite. Görmüş olduğunuz gibi değerli toplu güzel bir ünite. Ben beğendim motorun yerleşimi, ne bileyim yağ çubuğunun gayet görünür bir yerde, yağ kapağının gayet görünür bir yerde. Genel olarak motor içi yerleşimini beğendim. Bu motorumuz biliyorsunuz ki dizelin size torkunu sunuyor. Yokuşlarda ve zaten ilk başta hissediliyor. Bu arabanın ilk gaz pedalını daha demin bu arabayı kullanırken birazcık hissettim. Hani araba size her an buradayım gibi bir hissiyat verebiliyor. Alt devirlerde bile, ki bunda da dizelin torkunun avantajını görüyoruz ve turbo dizel bir motor olduğu için sizin performans arayışlarınıza gayet güzel yanıtlar verecektir. Bu şekilde bu arada kaputlara yalıtımımız bulunuyor ve bu motora da bu araçta EAT 6 ileri otomatik şanzıman eşlik ediyor. Şimdi gelin aracımızın iç mekanına bakalım. Kapıyı açtığımızda bizi çift renkli iç mekan karşılıyor. Bu şekilde kapı üstünden başlayalım. Buralarımız yumuşak plastik, güzel gümüş bir kapı kolumuz var. Tweeter'ımız var. Buralar sert plastik. Şuralar yine sert plastik ama şuralarda güzel kumaş detaylar kullanılmış. 4 cam otomatiğimiz burada. Ayna ayarlarımız da buradan yapılıyor. Burada görmüş olduğunuz malzemelerin bileşimleri güzel. Bu konuda beğendim. Burada gümüş detaylarımız var. Burada hoparlörümüz burada. Görmüş olduğunuz gibi buralar da böyle çift renk. İçi de böyle aynı şuradaki kumaştan diyorum, plastikten yapılmış ve böyle gerçekten çok şık duruyor yani. Premium durdurmuşlar. Burada bu konuda beğendim Peugeot 308'i. Burada güzel bir işçilik yapmış. Tebrikler Peugeot. Şekilde içi göstereyim. İç tarafta gayet şık koltuklarımız var ve koltukların yanal destekleri gerçekten beklenmedik şekilde başarılı. Bu konuda gerçekten beğendim. Koltuklarımız tamamen manuel. Herhangi bir baldır desteği yok. Şekilde şu tarafta göstermem gereken detaylar: ESP on off tuşumuz, Eco Start Stop'un tuşu ve otomatik park asistanında tuşu bulunuyor. Şekilde iCockpit'imizi görüyoruz. Kadranlar yukarıda, devir saati ters, direksiyonumuz kare ve küçük. Şekilde içine geçelim şimdi ve 308'in içerisindeyiz. Aracımıza cam verdim çünkü havalarımız çok sıcak, klimamızı çalıştırabilmek için. Şekilde kadranlardan başlayalım. Kadranlarımızın yazı karakteri gerçekten güzel. Ortada bir TFT ekranımız var. Bu TFT ekranımızın bilgilerini silecek kolundan ayarlıyoruz. Aynı bir Peugeot klasiği. Bastığınızda anlık yakıtınız, bir daha bastığınızda trip A, trip B, yandaki 1 ve 2 şekilde yazar bu araçlarda. Bir daha bastığınızda da harita dış bölge aracınızın multimedya ekranından aldığı kendine dahil navigasyondan burada sizin aracınızın konumunu gösterir. Şu anda göstermiyor. Navigasyonu açmam gerekli çünkü. Bir daha bastığımızda da hız sabitleme menüsünü görmüş oluyoruz. Bir daha bastığımızda anlık hıza tekrardan dönüş yapıyoruz. Sağ tarafta devir saatimiz var. Bu devir saatimiz Peugeot klasiği ters. Şöyle şu şekilde göstermem gerekirse gaz verdiğinizde Yukarı doğru ters şekilde gidiyor. Yan taraf ısı göstergemiz, sol tarafta da kalan yakıt göstergemizi görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimizde direksiyonumuzu incelemeye başlayalım. Direksiyonumuz multifonksiyonel, üzerinde tuşlarımız bulunuyor. Sesi azaltma, kısma ve komple kapatma, kaynak değiştirme, telefona yanıt verme ve telefon rehber listesini açma. Buradan da radyo kanallarını değiştirme ayarlarını görüyoruz ve ayrıca OK'ye basmayı da buradan gerçekleştirebiliyoruz. Aracımızın EAT6 şanzımanını görmüş olduğunuz F1 kulakçıklardan vites geçişlerini sağlayabiliyoruz. Bu araç en dolusu olduğu için otomatik far ve otomatik silecek sensörlerini görüyoruz. Tam tersini söyledim. Otomatik far ve otomatik silecek sensörlerimizi görebiliyoruz. Aracımızın hız sabitleme kumandası, bu arada direksiyonu şöyle geniş açıyla tekrardan göstereyim. Direksiyonumuzun bu şekilde güzel bir şekli var. Burası gümüş ve deri dikişli olması gerçekten çok başarılı. Sol tarafa doğru geldiğimizde buraya gizlenmiş bir hız cruise kontrol tuşumuzun olduğunu söyleyelim. Ortaya doğru gelelim. Ben bu arabanın ortasını gerçekten çok beğendim. Burada 7 inçlik bir multimedya ekranımız var. Bu multimedya ekranı birazcık 2015'lerden kaldığını gerçekten hissettiriyor. Klima ayarlarını buradan yapıyoruz ama bakın gecikmeye bakın. Böyle birazcık laglı çalışıyor. Mesela şu anda klima ekranındayız. Müzik menüsüne geçtim. Birazcık böyle animasyonları yavaş çalışıyor. Mesela sesi açıyorum.
Turgut Reis'le olan birlikteliğimiz.
Bakın yavaş yavaş geliyor. Hoparlör kalitesi güzel. Multimedyanın size sunabildikleri güzel. Kendinden onboard navigasyon sistemine sahip. Yani gerçekten buralarda başarılı bir multimedya sistemi kullanılmış. Ama size söylediğim gibi bu araçta Apple CarPlay ve Android Auto yok. Temalar var. İki farklı temamız var. Reflex ve Square olmak üzere. Buradan kapatalım. İnteraktif destek. Ses ayarları. Ses ayarları bu arada gerçekten çok gelişmiş. Buradan istediğiniz gibi ses ayarını yapabiliyorsunuz. Normal Bluetooth yine aracın multimedya ekranında bulunuyor. Bu şekilde aşağı doğru inelim. Buralar yine krem şekilde devam ediyor. Bu arada şu üst taraftaki kullanılan malzeme kalitesi çok iyi. Şu şekilde göstermem gerekiyor. Buralarda gayet güzel yumuşak plastikler kullanılmış. Ama buralara indiğimizde sert plastik geliyor ve şimdiden şuralarda ufaktan trim sesleri başlamış. Ama bu sürüş esnasında olmuyor. Sadece ellediğinizde geliyor. Burada çok şık ses ayarlarımızın bulunduğu bir yer var. Burada herhangi bir CD girişi vesaire yok. Ama CD girişi var gibi duruyor. Kapı kilitlememiz, ön cam rezistansımız, arka cam buğu çözmemiz, dörtlü flaşörümüz. Sesini dinleyelim. Gayet tok güzel bir sesi var. İç hava çevrimimiz. Aşağı doğru indiğimizde şu şekilde R'ye alayım göstereyim. Şurada bir adet USB girişimiz, AUX girişimiz ve 12 voltluk çakmaklık girişimiz bulunuyor. Burada da ortalama çözünürlüğe sahip bir geri görüş kameramız bulunuyor. Kılavuz çizgileri yok direksiyonu döndürdüğünüzde kamera olarak orta seviye diyebilirim. Aşağı doğru indiğimizde vites topuzumuzu görüyoruz. Vites topuzumuz şu şekilde eski Toyota'lardaki gibi böyle yönü var, yolu var. Yolunu bildikten sonra geçirebiliyorsunuz. Ve ayrıca manuel modumuz da bulunuyor. Aşağı doğru aldığınızda vitesi arttırıyor. Yukarı doğru aldığınızda da vitesi küçültüyor. Geri tekrardan D'ye alalım. Sonra tekrardan P'ye alalım aracımızı. Elektronik park freni bu aracımızda bulunuyor. Buralarda da gayet güzel gümüş detaylar kullanılmış. Zaten şurayı görünce insan Peugeot değil de bambaşka bir marka zannediyor. Gerçekten çok şık bir konsol tasarımı var burada Peugeot'da. Şurada kar modumuz var, şanzımanımızın daha devirli çalışmasını sağlıyor. Burada da sport modumuz var. Aracımızın yine şanzımanına müdahale eden bir sport modu. Buraya doğru indiğimizde ufak bir bardaklık tarzı gözümüz var. Bu kol dayamamız ileri geri gidebiliyor ve gerçekten rahat ettiriyor. İçi de şu şekilde göstermem gerekiyor. İçi bu arada kadife kaplı falan değil ama küçük de olsa bir gözümüz var burada. Torpidoya geldiğimizde torpidomuz yandaki dilden açılıyor. Birazcık derince bir torpido.
İçinde ışığı var. Bu şekilde zoomlayarak gösterebilirim size. Bu şekilde de bir içi var. İçinde de ayrıca bir adet daha USB girişinde olduğunu söyleyelim. Peugeot burada USB girişini bol bol kullanmış. Yukarı gelelim. Yukarıda görmüş olduğunuz üzere cam tavanımız var. Cam tavanımızın perdesini şuradaki tuşa uzun basarsak açabiliyoruz. Cam tavanımız gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde açılıyor. Geniş açıya aldığımda da size net bir şekilde gösterebilirim. Arabanın içini gerçekten çok ferah hale getiriyor. Koltuklarımız da krem zaten. Gerçekten bu konuda şık bir iç mekan bizi bekliyor Peugeot 308'de. Bu tarafa doğru geldiğimizde büyük aynalarımız var ve aynalarımızın da ışığı olduğunu söyleyelim. Aynı şekilde diğer tarafta da bu bulunuyor. Onu da şöyle hemen göstereyim. Ortada bir kararan dikiz aynamız var. Ufak bir sensörümüz var. Bu da aracımızın aynasının kararmasını sağlıyor. Herhangi bir gözlük kabımız yok. Burada kullanılan aydınlatmalar LED. Bunu da gerçekten beğendim. Bu burada gerçekten Peugeot kalitesini arttırmış. Ön taraftan size anlatacaklarım bu kadar. Bu şekilde tekrardan bir gösterelim. Gerçekten arabanın iç mekanı ve genel kalitesini beğendim. Peugeot 308 bu konuda gerçekten başarılı bir otomobil. Şimdi gelin sizlerle bu arabanın arka yaşam hacmini inceleyelim. Bu arada aracımızda tabela okuma sisteminde olduğunu söyleyelim. Şu şekilde göstermem gerekirse. Evet, şimdi aracımızın arka yaşam hacmine bakalım. Burada kullanılan kapı hissiyatları da gayet güzel. Şu şekilde kapımızı açtığımızda iç mekanı görebiliriz. Üst taraflarımız sert plastik. Buralar yine kumaş malzemelerle devam ediyor. Burada yine tweeter'ımız, aşağıda hoparlörümüz, aşağıda da ufacık bir gözümüz var yine. Bunu da size göstermeden geçmeyelim. Şu şekilde göstereyim. Koltuklarımız bu arabada derinde ve şu şekilde sırtlıkları da bir tık dik. Herhangi bir şekilde bunun aç ayarı yok. Şurada görmüş olduğunuz tuştan da aracımızın koltuklarını katlayabiliyoruz. Şuradan kemeri kurtaralım. Şimdi ön koltuğu kendime göre ayarlamadım. Sadece en geride bir tık daha öne çektim. Burada gayet ekstrem bir koşul oluşturdum. Bu arada yani süren 1.80-1.90 pozisyonlarında olduğunu söyleyelim. Şu şekilde bu arada iç mekanı buradan da göstereyim. Gerçekten şık. Hadi şimdi gelin sizlere aracımızın içine geçelim. Evet, benim boyum 1.78. Koltukta dik pozisyonda oturuyorum. Diz mesafem bu kadar. Baş mesafem de cam tavan olduğu için bayağı bir karışımdan fazla. Bayağı bu bildiğiniz bir karışımdan daha fazla. Tavan konusunda çok rahat ettim. Ama diz mesafesi olarak da bu şekilde bir diz mesafesi olduğunu söyleyelim. Ortada herhangi bir havalandırma yok ve şaft tüneli de büyük ve burası dar. Yani buraya başka bir insan oturamaz. Ancak küçük çocuklar oturabilir. Bu konuda bir eksi olarak söylüyorum. Bunu aileler alacaksa bunu bilsin. Burada çok güzel bir detayımız var. Bu konu gerçekten beğendim. Prizimiz var. Buraya cep telefonu şarjlarınızı takabilirsiniz. Tabii 120 Watt'a kadar destekliyor. Çok daha güçlü ürünlerinizi buraya takmayın. Burada ufak bir gözümüz var. Bu da gayet güzel. Orta tarafta bardaklıklarımız görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Herhangi bir şekilde açılabilir bir tarafı yok. Bardaklarımız gayet pratik ve ayrıca bagaj içine erişim de buradan bulunuyor. Arka aydınlatmalarımız da tavanında perdenin arkasına doğru bırakılmış. Arkadan ön tarafında görünüşünü göstereyim. Gerçekten şık bir otomobil olarak tasarlanmış Peugeot 308. Evet, bu videomuzda Peugeot 308 1.6 dizel Allure paketi inceledik. Eğer hala kanalıma abone olmamışsanız abone olmanızı, videomu like atmayı unutmayınız diyerekten videomu burada sonlandırıyorum. Kağan Tekno'dan herkese iyi günler.